Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Üzeyir kardeşimle baraja geldik. Şimdi tek kişilik Fibotek botla iki kişi avlanacağız bakalım. Malzemeleri koyduk.
Herkese rast gelsin.
Birazdan suya açılacağız. Kardeş, rastgele bakalım.
Herkese rast gelsin inşallah. Eyvallah.
Evet. İndirdik şimdi. Binip açılacağız bakalım. Haydi rastgele.
Hadi bakalım inşallah.
Dostum önce sen bin.
Ben mi?
Bak. Buna şey yapacağım abi. Kamış koyma yerleri yapacağım. Pimaştan.
Aynen, güzel olur.
Evet abiler. Balık almaya başladık. Şöyle oturduk. Bir düzen kurduk. Normalde iki, iki kişi ilk defa çıkıyorum ben bununla. Şu an gayet iki kişi güzel olta atabiliyor. Hadi bize rastgele.
Hadi bakalım. Bekliyoruz.
Ne yapıyorsun Üzeyir kardeş? Balık mı gezdiriyorsun?
Evet. Bugün balık gezdiriyoruz. Şöyle güzel bir yakışıklı. Hemen onu da ait oluyoruz. Yere salalım.
Evet, sağ olun.
Sabah suyu denediniz mi yoksa?
Abi akşam su daha iyi oluyor. Akşamkiler çok iri.
Evet, teli kapattık. Aha. Aldım be. <laughs> Evet, Üzeyir kardeş balıklara açık büfe uyguluyor.
Evet, özel bir tarife uygulayacağım onlara. Şöyle, şöyle atıştırmalık bir <laughs> atıştırmalık börtü böceklerle onlara bir güzel bir spesiyal yapacağız inşallah.
Ağızlarına yönelik lokmalık, atıştırmalık. O yumuşaklarla çalışıyor, ben sertlerle arkadaşlar. Ne isterlerse var yani.
Evet.
Daha ne yapalım ya? Bu soğukta geldik onlara eğlencelik atıştırmalıklar veriyoruz. Bak geri de salıyoruz.
Evet.
Daha ne yapalım biz ya? Karınları doymasa da sonuçta bir... Kurtuldun ama yine aldım seni. Ben burada bir kere, birkaç kere hatta e, şu asistli jiglerden iki, ikişer ikişer tuttum.
Hmm.
Hop. Evet, sırayla çekiyoruz arkadaşlar.
Bir tane küçük bir balığımız var. <clears throat> Sander minik de bindi. Bak yakışıklı bir balık. Evet.
Hop.
Şöyle gösterelim onu da.
Harika.
Gözleri harika. Hala bak, bak aynen çok güzel.
Bak bu temiz bu balık. Bak. Aha.
Sonbaharda olmasına rağmen pırıl pırıl. Görüyor musun? Maşallah. Hadi bakalım. Ah. Gel. Gönderelim mi onu da? Hadi olsun. Eyvallah. Derinden geldiği için ya. Daha bu boylara geçemedik bugün ama <laughs> bakayım.
Evet. Neyse, keyif yapmaya güzel.
Aynen öyle. Hiç yoktan iyidir. Güle güle.
Güle güle.
<laughs> Şöyle bir kırk santimlik yapayım mı?
Evet abiler, böyle işte. Olta atmaya devam.
Abi hiç yok ya. Bana mısın demiyor.
Balık biraz kesti şimdi. Hadi kurtul lan.
Hep şöyle geliverse. Bak yer değiştirdik. Aksiyon oldu biraz.
İrili ufaklı bugün keyfimizi yapıyoruz bakayım.
Evet.
Vicdanıyla avlanan herkese rast gelsin. Yavaş. Hadi bakalım güzel.
Hırpalama kendini.
Hadi gidelim.
Evet, Üzeyir aldım dedi. Oo, bu iyiymiş.
Bugünün şu anlık en iyileri.
Evet.
Evet. Evet. Gel bakalım. Güzel temiz balık. Yüzgeçlerini göster bana.
Hı.
Evet. Bugünün ee, olur, güzel olur.
Bir fotoğrafını çekeyim istersen.
Ruh gibi geldi ha.
Hayattan bezmiş bu. Soğuktan kurtaralım mı bunu Üzeyir? <laughs> Bak bu temiz. İçi, ağzının içi de temiz.
Hmm. Şuradan yara almış sanki ha.
Hı.
Bir saldırı almış.
Hı.
Bir turna kırt yapmış ona.
Kıtlamış.
İri mi?
Ya normal. İyi kapatıyor ama.
Belki uygun olur mu olmaz mı çok bilmiyorum ama.
Hı hı. Ah, nasıl bıraktın lan?
Bana da uygun almadı.
Vallahi bak ucunda peşine, ah, yine aldım. <laughs> Ya böyle çok seviyorum böyle. Ha, bu iyi gibi ha.
Sıkı döndürdüm ya.
Bırakıyor tekrar alıyorsun, bırakıyor alıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
İyi gibi bakalım.
Oo, hadi ben de aldım.
Hadi sen de mi aldın? Evet.
Botu döndürüyorum.
Bıraktı be. Yapma be gözünü seveyim. Vallahi iyiydi bu ya. Aha yine aldım ben. <laughs> Vallahi yine aldım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi yine aldım. Ya bu kadar inatçı bir balık olur mu ya? Üç keredir.
Benim, benimki trofe yalnız bak söyleyeyim sana.
Bu da iyi ha.
Oo. Turna.
Oo. Arkadaşlar balık yüzdürüyoruz şu anda. Üzeyir ne yapıyorsun kardeş? Balık mı yüzdürüyorsun?
Şu an ben turna aldım, ben sana söyleyeyim.
He?
Benimki şu an harbi iri yani bak.
Baksana bu da iyi baksana.
Onu bunu bırak. O, o, o da güzel ama sen bu bak bu başka bir şey. Bak bak bak.
Hadi bakalım. Baksana bu da iyi ya. İriler akşam oldu. Böyle oldu herhalde.
Turna.
Ha?
Turna.
Turna mı?
Turna. Kepçe.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, birimiz iri bir levrek, birimiz bir turna. Oo maşallah.
<laughs>
<laughs>
Oo, işte bu.
İşte bu.
Şöyle bakalım. Evet.
Harika harika. Dur ben de şunu çıkartayım.
Harika bir turna. Süper. Süper. Yılan.
Timsah.
<laughs> Timsah ya.
Burada bu boyda ilk defa gördüm ha. Hep böyle küçük çıkardı burada.
Belliydi bunun ya turna oldu. Çok böyle şey vurdu. İyi fişekti.
Oo.
O da çok güzelmiş ha. Tamam dur ben artık alayım. Hayvan suyun içinde kalsın yapıyorum biliyor musun?